Selamlar tekrardan yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaybetme ihtimali olmayan hero'yu aldım abi. Bölüm sonu canavarı. Bakalım neler yapacağız. Umarım güzel bir maç olur. Yani şöyle Bloom'a geldim. Bloom'dan başlayayım. Ya hep mi Ling mi atacağız kanka? Hep böyle yetenek isteyen çar mı atacağız? Biraz da bozuk hero atalım ya.
Of a warrior's honor.
Ya şu çarla kaybedenleri ben anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten. Ya bunu alın. Solo'ya veya ormana alın abi. Solo'ya alınca ilham girin. Ormana alınca zaten smite gireceksiniz biliyorsunuz. Ya yok, kaybetmezsiniz abi. Baksana ışık hızında orman dönüyor. Canı gitmiyor. Kalkanı bitmiyor. Bir de yanınıza bir tane support çekin. Mesela bunlar öldü kanka. Geçmiş olsun. Ölmemiş. Kovalayacağım onu. Hiç fark etmez. Bizimki de kapattı zaten oradan. Öldü kanka, yok. Bu da öldü. İhtimali yok yaşamasının. Bu kadar abi. Bir de Gökkıran başlayacağım ilk item. Oo oh kanka var ya. Aileme şey, aileme saygı duymuyorum çarı kanka. <clears throat> Bu da öldü mesela. Bu kadar. Bu ne kanka? Bu nasıl çar? Çok yetenek, çok, çok yetenekliyim kanka, bir dakika. W basmam lazım.
Stand firm and hold your ground.
Aa, failladık. Çık. <laughs> Çık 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 çık. Neyse öyle yani ya. Garip bir çar arkadaşlar. Garip bir çar dediğim hem bozuk hem de kolay. İstiyorsanız alıp lig atlayabilirsiniz. Ben lig atlayamıyorum diyorsanız bu çarı alın abi. Alın W basın, lig atlayın. Öyle bir çar bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirsiniz. Şunu da teşekkürler kardeşim. Yardım ettiğin için. Geldim oraya. O da ölecek bu arada. Selamünaleyküm. Bu kadar. Red var mı? Çıkacak. Ölmem ki. İhtimali yok. Öldü mesela bu kanka. Baksana. Onu da keserim de kule var. Bunu da tuttum. Bu da öldü. Var mı ultisi? Varmış.
A scar.
Ben şöyle red'i alayım kardeşim. Baksana karşımda bir Ling var. Ling aldı diye aldım zaten. Normalde almayacaktım. Ling aldı. Ben dedim ki kardeşime bir gerçek ormancıyı göstereyim ya deyip gidip free aldım arkadaşlar. <laughs> Öyle. Yani o adam şu an bitti. Oyunu bitti kanka adamın. Red'ini aldım. İkilisini aldım. O adam şu an oyunda yok mesela. O dört olmuş, ona artistik yapmayalım. Gel Turtle'a. Tek sıkıntım şu an Mistar. W atarsa muhtemelen öleceğim.
Fallen warriors, let
W ne ya? <laughs> Ulti. Aa, Gökkıranım da bitti. Şöyle aileme saygı duymuyorum. İkinci item'ını çıkayım ben. Zaten çarımız da aileme saygı duymuyorum çarı.
forget your love for the land.
Böyle.
Blue'umuzu aldık. Popol'ü bir tur daha düşürmek lazım. Şu ormanları döne döne ben bir gideyim aşağı tekrar da.
To be undefeated.
Umarım düşer uçar. Yarın tek olayı W'yu bozmayacaksınız. Eskiden daha zor bozuluyordu da şu an daha erken bozuluyor. Şu W'yu bozmadığınız sürece hem hızlı orman dönüyorsunuz hem de yakınlarda fight varsa çok kolay dahil olabiliyorsunuz. Mesela bunlar öldü kanka. Ölmemiş kanka. Adam tuzak koymuş oraya. Bu ölsün kanka. Bu da ölmedi. Birileri ölsün artık. Ha, bedel ödüyorum kanka. Öldüm. Yani en azından trade'imizi <laughs> aldık. Şaka yapıyorum tabii ki Word değil de. En azından öldürdük adamı. Canları bir ya. N T deriz. Yapacak bir şey yok.
Never forget your love for the land.
Doğduk yine bölüm sonu canavarı olarak. Popol'ün farmı güzel. Adam Atlant kargı çıkmış abi. Adam zeki mesela abi. Böyle olun işte. Adam biliyor benim taşıyacağımı. Gitmiş direkt kargı başlamış. Ama tabii ki kargı işe yarayacak mı Freya'ya karşı derseniz yaramayacak. Ama mantıklı olanı yapmış. <laughs> Konuşamadım.
Is the testament of a warrior's honor.
Sesim gitti oğlum, boğazıma ne oldu? Bak mesela. Öldü kanka. Kargı bunu kurtaramaz. Görüyor musun? Ölmemiş. Bir dakika. Oğlum o nasıl bir kalkan? Kargı kurtarırmış arkadaşlar. Evet. Evet evet. Tamam. İkna oldum ben. Kaybediyoruz değil mi? Şok olurum belki kaybedersek. O kadar laftan sonra kaybedersem çok ikonik olmaz mı kanka? Yani Freya ile kaybetme ihtimalim yüzde kaçtır bilmiyorum ama. Yani bu çarı aldığınızda kazanma ihtimalinizin yüzde yirmi arttığına emin olabilirsiniz. Ya kaybederseniz de böyle anlık satarsınız falan, öyle kaybedersiniz anca diye düşünüyorum ben. Öbür türlü biraz zor. Tık. Ultim olsa bura öldü mesela ama ultim yok. dört saniye var. üç iki. Geliyorum, bekleyin. Bana bekle kanka. Bekle bana, bekle bekle bekle. Bu ne yapıyor? Öldü mesela. İhtimali yok yaşamasının. O kargı kurtarmaz kanka sizi maalesef. Yok yani öyle bir dünya. Bu da ölsün. Oo, baksana abi. <laughs> Ya ne diyeceksin ki kanka, ne yapacaksın şu çara? Neyse, güzel çar ya arkadaşlar bence. Ne düşünüyorsunuz Freya hakkında?
Bence çok güzel çar. Bu arada nasıl olduğunuzu sormayı unuttum yine. Bu nasıl VTuber ya? Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ediyorum. Ben çok iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. İyiseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kötüyseniz de yapın ya. Niye yapmıyorsunuz ki arkadaşlar? İyi olun kötüyseniz. Kötü olmayın bence.
Is a testament of a
Hayat kötü olamayacak kadar kısa. Bu arkadaş yine öldü. Hayat dersimizi de verdikten sonra tık. Bu da öldü bu arada.
fallen warrior.
Ama bu şey almış gibi. Yansıma almış gibi. Ha, güzel. Kulemizi açtık. Hayat güzel bir yer hala. Bir kere daha ölürsem ama hayat kötü bir yere dönüşebilir. Bizim Lucas ne yapıyor oğlum? Adam delirdi la. Kafayı yedi. Baksana oğlum, on bir seviyeyim la. Ling'e attığım level diff'ine bak. iki level diff atmışım adama. Bu da öldü mesela. Baksana şunu, şunu yapacak başka bir çare yok. on hit kule tankladım. on beş, yirmi, otuz. Öyle bir kafa. Öyle bir çar.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Kelimeler kıyafetsiz ya. Harbiden kelimeler kıyafetsiz şu çar karşısında. Ormanlara da dönüyorum. Ling'e beş level diff atarım belki.
Never forget your love for the land.
Bunu da alayım. Kalkanıma baksana oğlum. Neyse konuşmuyorum. Konuşmuyorum. Zaten görüyorsunuz ben ne anlatıyorum ki. Neyin ne olduğunu zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir çar işte. Biraz fazla övdük ama övülesi bir çar. Çünkü çok bozuk. O yüzden hiç pişman değilim övmekten. Birilerini bulmam lazım. Ya bu çarla tek düşündüğün adamlar nerede? <laughs> Öyle bir çar. Başka bir... Aa. Burada birini mi gördüm la ben? Evet. De. Öldük gibi. İşte bundan bahsediyorum. Tek sıkıntı bu. Tek, tek sıkıntı. Mins. Mins Star kanka. Başka hiçbir sıkıntısı yok. Belki bir de Franco'dur. Belki ama.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Yani Ling'de de kargı var. Popo'yla da kargı var. O, o biraz sıkıntı. Öyle o şekilde. Onun dışında hiçbir sorunumuz yok. Gerçekten. Bölüm sonu canavarıyız hala.
Forget your love for the land.
Bak doğdum yine mesela. Şu an titriyorlar kanka rakip. Yani A F R'ye doğdu yine böyle. Titreme, titreme aldı onları. Öyle söyleyeyim sana.
People of Northern Vale may be never conquered.
Van Van ölme artık. Trio girdik bu arada arkadaşlar. Florin, e, Cecilion ve ben girdim. Aşağıda eleman kule açıyor. Şunun ultisini dojlarsak zaten oyun bitti kanka. E, öldün. Dojlamama gerek bile kalmadı. Kesebilirsiniz arkadaşlar bu arada ultisini dojlamayla uğraşmayıp. <laughs> Oğlum nasıl öldün sen ona? Şunu ben bir alayım kardeşim. Lingu. Lingu'ysa tamam. Ling'i görmedim ben. Ling de varmış. Gerçi yine Lucas'sın oğlum, nasıl ölüyorsun? Burayı bir itelim. Tamam. on dört seviyede oldum. on saniye sonra ultim geliyor ve Lord var. Lord alabiliriz. İsterseniz takım. İstemezseniz almayız arkadaşlar. Niye kızdınız ki?
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Oğlum kötü smite attım. Ama burayı atladım ve Lord da bende kaldı. O da öldü. Bu da öldü. Baksana oğlum. Ne oldu la fight'ta? Sadece W ve düz vuruş bastım. Nasıl bir fight? Zaten ölmüyorum. <laughs> Yani görün diye atıyorum arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz Freya videosu niye atayım ki falan diye. <laughs> Çok saçma sapan bir çar ya. Bilmiyorum. Seviyorsanız oynayın. Böyle ben de kanalımda bir tane bozuk çar olsun diye attım falan diyormuşum. O sırada benim kanaldaki Julian videoları.
Let me guide you home.
Julian da çok bozuk ya. Abi Julian ve Freya'nın olduğu takımda kaybetme ihtimaliniz yani nedir bilmiyorum ama yok gibi bir şey kanka. Bozuk çarlar alın arkadaşlar. Lig atlamak istiyorsanız bozuk çarlar alın abi. Ben hero kasacağım diyorsanız da bozuk çarlarla uğraşacaksınız. Yapacak bir şey yok. Mesela ben Ling oynuyorum abi. Karşıma adam geliyor. Julian Mullion alıyor. Uğraşıyorum. O şekilde. Ama halledeceğiz bir şekilde. Sıkıntı yok. Yaptıracağız tırnaklarını. Buraya oynamamız lazım da oynayamadık. Niye oynayamadık anlamadım. <clears throat> Biraz baitlerlerse girebilirim de. Şurada önce ben bir alayım. Geliyorum da. Çocuk ulti açtı. Güzel oldu. Ultisini yemedik. Ultisi bitecek şimdi. Şöyle ulti açtım. Doğa muğa kurtarmaz seni kanka. Kusura bakma. Buraya da geldim. Şunu da kes. Kuleden çık. on beş hit kule tanklıyorumdur belki. Saymıyorum ama bayağı bir tanklıyorum.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Kuleye vur abi. Şunu da kes. Tamam. Şunu da kes. Güzel. Bu kadar. Oyun kazanmak bu kadar basit aslında arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Ne makro var ne bir şey var. W atıp düz vuruşa bastım sadece. Öyle bir çar. elli beş yıldız olmuşuz. Video daha ekleyeceğim bu arada bunun sonuna. Bunu da belirteyim.
Devam edelim. üç nokta on üç nokta iki M V P diyor. Gayet güzel. Ellerine sağlık rakibinde. Kusura bakmasınlar. Çarım bozuk maalesef. Mas maalesef. Bu yılın da böyle, isterseniz alın. Ha, şöyle hasarımıza da bakalım. yüzde otuz bir vurmuşum. yüzde otuz tanklamışım. En fazla da ben tanklamışım. Yani böyle bir çar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda geç- videoya geçelim. Sonraki maça görüşürüz. Bye bye. Selamlar herkese. Hoş geldiniz. Ling oynuyoruz abi. Ling aldım. Bakalım neler yapacağız. Umarım güzel bir maç olur. Mid'deki ikisiyle Doğu girdim. Doğu ne ya? <laughs> Mid'deki ikisiyle Doğu girdim kanka. Ben yokum bir de. Trio girdim. Umarım güzel bir maç olur diyerek şöyle Blue'umu alayım kardeşim. Blue'yu aldıktan sonra rotasyonumuza bakarız. Aa, nasılsınız görüşmeyeli bu arada arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. İyi değilseniz de iyi olun. Niye iyi olmayasınız ki? Böyle redime geldim kardeşim. Ling'in bu yıldını değiştireceğim değiştireceğim. Bir türlü değiştiremedim ya. Şu neydi ismi? Eski bir ee, ö, rakibi öldürdükçe can yenileyen bir amblem vardı. Onu, onu deneyecektim. Onun da haberini vereyim. İsterseniz benden önce deneyebilirsiniz. Nasıl olduğunu görürsünüz. Öyle bunu da aldım. Hızlı bir şekilde dört olup altı oynayalım, oynayalım diyecektim de. Eleman öldü. Ölmesi kötü oldu. Bir de Hanabi var elinde. Enti be dostum. Selamünaleyküm. Bana stun atıyor ya kaçarken. İlla bana ulti attıracaksın kanka. Ah, kaçtın mı dostum? Ben mi öldüm? Galiba öldüm. Ölmemişim, tamam. Güzel. Karşıda Leo var bu arada. Uzun zamandır görmediğim bir pick. Turbo Mami oynuyor bir de. Umarım tutabiliriz. <laughs> Güzel. Güzel stun. Bir de Saber aldılar. Hayat güzel bir yer değil o yüzden. Saber almasalar daha güzel bir yer olacaktı hayat. Şöyle şunu alalım. Onu bana salsana dostum. Yani keşke salsaydım be. X P lazım. Level lazım. Sana lazım mı kanka? Sana değil, X P oynuyorsun. Zaten hasar yemiyorsun. Güzel. Solo kill'de de onu en azından. Turtle var. Turtle oynayabiliriz. Bizim alfa da gelirse ama benim canım az. Böyle bir gerçek var. Gel abi. Deneyelim. Burada görüş de varmış. Şöyle görüş vermeyeyim. Gel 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 gel. Hızlı bir şekilde. Beklemeden.
Tık. Oyna buraya da. Tamam, güzel. Oraya devam edemeyiz. Şunu alacağım. Dün bir şey yazmıştı. Nasıl nasıl benden daha slow olabiliyorsun abi? Nasıl? Kanka ben slow değilim ya. Sen çok hızlısın, bir de izlemek istemiyorsan kimseye zorla izletmiyoruz. Yani izlemek istemeyenler gidebilir arkadaşlar. Daha fast hand linkleri izleyebilirsiniz. Şu altı tutayım ben. Ölsene kanka. Güzel. Ya elemanın sanki benden hızlı olup yavaş olması çok umurumda kanka. Geliyor bir de yorumlara şey diyor. Nasıl benden daha slow olabilirsin? <laughs> O kendini mi aşağılıyorsun kanka? Anlamadım ki seni ben. Garipsin yani. Ya bu yorumu niye yazma gereği diyor. Slowsam izleme kanka. Niye izliyorsun ki? <laughs> Neyse. Sıkıntı yok. Olacaktır böyle insanlar. Pek umursadığımdan değil. Sadece öyle bıçağı geç toplayınca aklıma geldi. Böyle Blue'mu alayım kardeşim tekrar. Tamam. Altı oynarız diyeceğim de oğlum ölme la artık. Alo. Allah Allah. Ultisi var mı bunun? Umarım yoktur kanka. Ulti bastım direkt. Slow handling bıçakları topladı kardeşim. Bu da ölsün. Güzel. Böyle base'i koyacağım. Turtle çıkacak. Turtle alabiliriz. Alfa ile nasıl öldün kanka Saber'a ya? Biri mi gitti? Görmedim. Ha, biri gitmiş. Saber'ın kill'i yok. Gel. Turtle'a gel. Bırak onu da kanka. Zaten bir işe yaradığın yok lane'de, bir de ormanımı dönüyor. Allah'ım yarabbim sabır ver bana. Böyle aldım bunu. Arkadaşa fokus atacağım. Flash'ı varmış. Oğlum ne vuruyor la? Alo. Bu ne kanka? Allah Allah. Base. Adam tilt olmuş. Bir de chat'e yazıyor kanka. Öyle bir Leomord. Şöyle red'i aldım kardeşim. Geliyorum Blue'ya doğru. Oğlum middekilerin canı ne ya? Q'm olsa gelirdim. Gördüm de kardeşim bas maalesef. Q'm yok.
Hmm, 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 hmm. Şimdi on seviye olduk kardeşim. Şunu da ben bir alayım. Saber'a belki bir harakiri bir şeyler yapabiliriz de. Ultisi varsa ölürüm. Güzel girdi bu arada. Direkt ulti basacağım. Aynen öyle. Güzel. Elleri sağlık. Açarız burayı. Hızlı bir şekilde. Vakit kaybetmeden abi. Skorumuz da iyi. dört sıfır iki oynuyoruz. Gayet güzel. Midi itelim. Bizimki aşağıda. Hatta açarım la burayı ben. Kimse gelmezse. Dilin de aşağıda. Hızlı bir şekilde. Oyunun üstünlüğünü elimize alalım. Güzel. Geldim oraya. Da aşağı gidiyorum. Güzel. Bizimki kaçtı zaten. Normalde bizimkini kurtaracaktım da. Sonradan Mia'ya gitmenin daha mantıklı olduğunu düşündüm. Çünkü bizimki sola kill yiyip durdu. Bizim Alfa yine öldü. Şey yine üstte sanırım. Leomord. Evet. Şöyle redimizi alalım. Midimizi de tutalım. Turtle var. Benim buff'um yok. Buff alacağım. Tamam, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Güzel tuttu bu arada. Oo, güzel hasar. Geliyorum ama W Q'm yok. Geldi. Selamun aleyküm. Ben de öl. Güzel. Burayı da itelim. Mia'ya bak, nereden itiyorum farmaya. Abo bizimkini kesmesin. Şöyle ulti bastım stun yemesi için. Oğlum ne yaptık adama? Mia'ya gidiyorum da bu beni keser ha ilham açarsa. Aynen öyle. Çünkü ultim yok. Ya bu kadar vurması saçma mesela kanka. Baksana oğlum, aramızdaki level farkına bak. Adamla aramda dört level fark var la. Bu ne kanka? Aa, öleyim bir de aynen. Çok mantıklı dostum ya. Çok mantıklı harbiden. Mantık çerçevesi içerisinde bir oyun. dört level fark olan adamla yani tamam ultim yok da kanka, ultim yok diye de onu da keseyim ya. Harbi keseyim. dört level la. dört level ne demek oğlum? O zaman hiç fark atmayak kanka bu kadar vuracaksa bu A D C. Tık. Aldım Lord'u. Slow handling. Tık. Güzel. Ya nasıl daha slow'um ya? Anlamıyorum kanka.
Red'i de alalım. Evet, çok daha güzel bir yer olsun. Ha, rakibin piki bu arada deflemeye müsait Lord'u. Late'e giderse kaybedebiliriz. O yüzden bitirmemiz lazım erkenden. Bizde bir var da. Neydi? Cyber, Cyber, Cyber var da. Yine de temkinli oynamak lazım. Bu arkadaş öldü bu arada. Ölmemiş, arkası varmış. Tutmam lazım yoksa o Saber tutabilir beni. Boşa ulti vermek istemiyorum. Böyle baitledim onu, tut lan. Güzel. Nice. Da yine öldü abi adam. Kaçıyor bir de. Gelsene buraya. Doğası var. Oğlum kesiyor beni, tipe bak ya. Kanka hala dört level fark var ve adam bana köpek gibi hasar atıyor. Bu ölsün. Tamam, güzel. Üçü de ölü. Lord'u da tutmuyorlar. Bu buradan abi abi. Bu da ölsün. Güzel, maç bitti bu arada. Gayet güzel. Öldü. Nice. Nice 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 nice. Bitti maç. Vurun kuleye, ben şuradan bir can çalayım kardeşim biraz. Bitsin ama. Heh, güzel. <clears throat> Bakalım neler olmuş. Maçta neler yapmışız. elli yedi yıldız olmuşuz abi. Gayet güzel. Devam. on dört sıfır beş. M V P miyizdir? Galiba M V P'yiz. Aynen öyle. on iki nokta yedi M V P diyor. Şöyle hasarımıza da bakalım. kırk yedi K vurmuşum. kırk sekiz K yüzde yirmi sekiz. En fazla hasar bende mi? Bende. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.